Üniversite yıllarımdan beri süregelen sosyal etkinlikler, benim için hobi olan etkinlikler, tiyatro, drama ve ritim gibi sosyal yönlerimi daha sonra vantrolog eğitimi alarak sürdürdüm. Burada amacım çocuklara ilkokul öğretmeni olarak müzik altyapısını vermek, ritim duygusunu geliştirmek. Zaten çocuklarda müzik ve ritim duygusu çok yüksek. Bu sene de burada da müzik sınıfını kurdum. Velilerin ve okulumuzun desteğiyle beraber birçok müzik aletini de çocuklar kendileri yaptılar aynı zamanda bu marakasları. Sevgili öğretmen arkadaşlarımla olan dayanışmam benim bu işi yapmamda, özellikle mesleğimi çok seviyorum. Mesleğimin haricinde beni ben yapan bu hobilerle uğraşmak, bunları çocuklara aktarmak, çocuklarla bir şeyler yapmak çok hoşuma gidiyor.